Öncelikle konağı 8 bölgeye ayırdık. Bu 8 bölgeden sorumlu meclis üyelerimizi saptadık. Personellerimizi de saptadık. Bunlar size en geç yarın duyurulacak. Meclis üyelerimiz aktif olarak muhtarlıklarımızı ziyaret edecekler eksiklerin giderilmesi için. Tabii ki ben de geleceğim sık sık ama e, hızlı yol almak adına e, meclis üyeleri, personeller, ve e, hemşeri iletişim Merkezi koordinasyonunda birlikte sorunları daha hızlı çözeceğiz. Biz geleli yaklaşık 50 gün falan oldu. Neler yaptık bu arada? Hedefte 100 gün, 100. güne doğru bitirmeye çalıştığımız işlerimiz var. Şimdi ilk 50 günde ben en azından öyle görüyorum ama sizlerin değerlendirmesi de önemli. Sanki böyle temizlikte bir çok fark edildik gibi. Gerçekten daha temiz e, geçmişe göre eleştiriler anlamda baktığımızda konteynerlerimizi arttırmaya çalıştık. Park bahçe budamalarımız bence çok başarılı ve bakımları gayet iyi gidiyor. Yeni parklar yapmak için çalışıyoruz. Elimizdeki e, mülkiyetleri çıkardık. Nerelerde park yapabiliriz? Hangi alanlara ağaç en azından ağaçlandırabiliriz? Daha yeşil bir konak için dedik. İstihdam ofisimiz açılacak önümüzdeki hafta Cuma günü. Alsancak Türkan Saylan'da iş arayanları, eleman arayanlarla buluşturacak bir platformumuz hayata geçiyor. İlk kreşimizi kemer altında açıyoruz. Bundan sonraki kreşler de yola çıkacak ve bu arada Büyükşehir Belediyesi'nden de talepte bulunduğumuz kreşlerimiz var. Ağız diş sağlığı taraması başlayacak. Sağlık İşleri Müdürlüğümüz bunun için hazırlıklarını yapıyor. Bu da ilk yüz güne yetişecek projelerimizden. Kaldırımların işgaliyle ilgili büyük bir çalışma başlattık biliyorsunuz. Şu aşamada ceza kesmiyoruz. Bunu bir kent kültürü, bir esnaf kültürü haline dönüştürmeye çalışıyoruz. Esnaf odaları birliğiyle de bir toplantı yaptık. Belediyemizde çalışan, ihtisasını tamamlayıp gerçekten psikolog olarak hizmet verecek olan, psikoloji mezunları değil de psikolog olanların içinde yer aldığı bir e, merkez kuruyoruz. Bu merkezde, vatandaşlarımıza ücretsiz destek olmaya başlayacak. Yani sağlık alanında, istihdam alanında, önümüzdeki günlerde açacaklarımız, sosyal ilişkiler alanında, lokal gibi, yine sorumluluk, sosyal sorumluluk alanında kreş gibi mekanlarımız sırayla hizmete girmeye başlayacak. Yani çocuklarımızı bu arada büyükşehirin İncir altında marinadaki havuzuna bizim sağlayacağımız servislerle getirip götüreceğiz de haftada belli günler oraya da çocukları taşıyacağız. O havuz daha büyük. Yani dolayısıyla hiçbir çocuğumuz kendini yaz tatilinde çok da böyle üzgün, mahrum hissetsin istemiyoruz. Bir takım işte kamplar, etkinlikler, faaliyetlerle de yazı birlikte mutlu geçirelim istiyoruz. de sorunlar var. Onlarla ilgili size bir çok acil da çıkınca Cid evini bulmak ister diye. Ocağı, şı, Beş aynen, aynen. Yani, bu satılıyor, ıı, penceresini satılıyor. O neşli şey susun. Sit alanında olan bölgeler mi? Sit alanında bir şey yok. Kurtulalım yani. <laughs> Ama şöyle söyleyeyim. Siz sit alanındasınız. Hı. Kat ilanesi yapıp da geldiyse evet. onu uzatmıyor. Nasıl hani restore daha hızlı restore edip ayağa. Kadınlara e, spor e, aktiviteleri yapıldı. Şu an Tanak Belediyesi'nde değil e, özel şahısta ve buranın tekrar... E, Hatay sistem başlıyor. E, Tanpaşa e, sahip bulvarından sona geliyor e, ve istemek zorunda kalıyorum. E, ve bazı müdürler de zorluk çıkarıyor. Yani bununla ilgili işte parklarımız var ya da uyar şahsım olarak söylüyorum. Diğerleri tanıyordur bilmiyorum. Herkesin benimle gelip birebir tanışmasını veya... Bunu hani biliyor sistem her şeyi gönderdi. Tamam. İsterseniz iki ay öncesinde koparlar, parçaladılar ve hafta